Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Biz yine gezmelerde. Bugün annem ve kız kardeşim gelecek. Banka işleri var. Ama aynı zamanda da alışverişleri var. Çocukla giremediği için alışverişe yardım operasyonu var bugün. Bunu alır mısın canım? Bir de bu ufaklığın Atatürk tişörtü. Elif Gül'ün yirmi Nisan'a yetiştiremedik ama şimdi verelim. on dokuz Mayıs'ta giyer tatlışım benim ya. Sarı şekerim siyah siyah giyin. Evet ya, doğa uyandı. Şu güzelliklere bakın. Yeşilliklere bakın. Saçıma bakmayın, saçımı öyle topladım. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Cevaplar geliyor. Özelden, genelden. Herkes Allah iyilik versin diyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün videomun açılışını yapmıştım. Markete, dışarıya gidiyorum diye alışverişe, kız kardeşime yardımcı olmak için. Alışverişini yaptık, bitirdik. Saat kaçtı? Eve geri geldim. Buzdolabımı getirdiler. Onu da bugün temizleyeceğim. iki saat önce açmıştım. Saat dokuz gibi de temizleyeceğim ve içine eşyaları, ürünleri yerleştireceğim artık. Şu an saat altı buçuk, yedi buçuğa bir saat var. Hiçbir yemek hazırlığı yapmadım. Çünkü bazı kanallarda, YouTube kanallarında gezip görürken gördüğüm, canımın çeken bir şey oldu. Tek oruçlu ben olduğum için benim canımın ne çektiği, ne istediği önemli. Melemen, sucuklu melemen yapacağım. Sucuklu melemen için böyle yazdan konserve yapmıştım ben. Yani normal domates konservesi dışında sos yapmıştım. Bunun sarımsak, kimyon, karabiber, biber, soğan hepsi var. Ve blenderdan geçirdim. Yağı da var, her şeyi var. Bu bildiğimiz Uludağ Frutti ve metal kapak. Şu an açılmıyor. Çünkü konserve olduğu için ve ben bunu doldurup kaynak kaynak doldurup ters çevirdiğim için de şu an bu bir konserve. Bunu biraz biber koyacağım tavama. Yağda kavuracağım. Bunu dökeceğim. Sucuk da koyacağım. Sonra dökeceğim, pardon. Biber, ekstra biber istiyorum. Biberin kokusunu muhakkak ki istiyorum ben. O yüzden önce bir açalım ama, değil mi? Evet arkadaşlar. Ben yeşil biberlerimi koydum kısık ateşe. Buzlar gidecek ve yağ hafif hafif olacak. Buzlar erisin. Sonra sucuklarını koyacağım. Yağda kavuracağım ve yumurtalarım da orada gördüğünüz gibi hazır. Konservem. Malzememiz bu. Biraz da baharat tabii ki. Çok basit ama hep beraber göreceğiz.
Sucuklarımı böyle doğruyorum. Aslında daha vakit var. Yumurtayı hemen kırmayacağım. Bunu hazır edip hazır olduğundan emin olmak istiyorum ki sofrada salatalık da istiyorum. Kaç gündür salata yemediğim için canım çekmiyordu ama salatalıkları bugün alışverişte elleyince canım istedi. Mis gibi kokuyordu vallahi. Simit de aldım. Simit de koyacağım. E, simit yanına peynir, zeytin arkadaşlara da çıkaracağız. Çökelek, çökeleği ne yaptım ben? Geri dolaba koymadım inşallah. Tavam küçük gibi geldi bana. Dört tane de yumurta çıkardım. Onlar da fazla göründü bana. Biraz zeytinyağı koydum. Çayımı da demledim. Sucuğum tuzlu. Konservemde de muhakkak ki tuzum var. Sarımsağı çıkaracağım. Bunu böyle biraz pişireceğim. Ondan sonra yumurtalarını kıracağım.
Kaşarlarımızı da halledip masamıza geçelim. Yumurtalarımı kırayım. on dakikamız kaldı. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu da dört. Mis gibi biber koktu. Tabii karabiberi, kimyon da vardı. Hem karabiber hem kimyon hem sarımsak, her türlü baharatı vardı benim sosumun. Daha önce bunu başka bir şeyde denemiştim. Melemende. Sucuksuz melemende denediğimde hoşuma gitmedi. Çünkü içinde sarımsak vardı ve sarımsakla desteklenmiyordu. Sarımsakla desteklenen olaylarda ise çok güzel sonuç alıyordum. Bunlar neydi? Patates, patlıcan, biber kızartmasına sarımsaklı sos yaptığımda kullanıyordum. Çok güzel oluyordu. Şimdi ağzını da kapatacağım. Bu böyle kısık ateşte bekleyecek. Hazır. Çayım da zaten kaynadı. Şu an durmuş kaynaması, açalım. Kaynasın. Kaynadıktan sonra ekmeğimi koyacağım. Ekmeğim ısınacak. Çaylarımı dolduracağım.
Şu şekilde çaylarımızı doldurduk mu? Tamam. Hoş geldin. İftar diyelim artık. Evet, yumurtalarımın altını açayım dedim. Özlenen menemen. Meral yokken de yenirse menemen yenir. Bence altını çok kısa alıp tekrar bırakabilirim böyle. Altıya aldım. Ekmeğimi de. Evet, özlenen lezzetler masamıza az kaldı. Zeytin çıkardım. Yeşil zeytin. Kaşar, üçgen peynir, lavaş girit, lavaş girit, çökelek, zeytinyağındaki çökeleğim, salatalığım ve tabii çayımız, olmazsa olmazımız. Ümid'in çayına şekerini atalım. Arkadaşlar ben şeker kullanmadığım için şeker en son hatırladığım şey. Evet, böyle basit bir kahvaltımız var. Ekmeğimiz gelecek, çayımızı koyduk. Buraya da sucuklu melemenimiz gelecek. Afiyet olacak bize.
Yok, okundu. Şimdi okundu ha.
Duydum.
Ha, şimdi okundu.
Gel canım.
Merhaba arkadaşlar. Saat şu an iki buçuk, üçe geliyor sabah. Yani sizin izlediğiniz gün neyse bugün o. Bugün ayın on üçü oldu. on ikiyi devirdik. Ayın on üçü oldu. Videomu editledim ama kapanış yapmadığımı gördüm. Sizinle küçük bir veda etmek istedim. Arkadaşlar bugün buzdolabım geldi. Buzdolabının temizliğini yaptım. Çekimini yaptım. Yerleştirmesini yaptım ama son düzenlemeleri kaldı. Hepsini birlikte yapıp bir video yapmak istiyorum. Sakin geçen bir gündü. Biraz dışarı çıktığım için yoruldum. Ama yemek yaparken çok rahattım. Çünkü bugün yemek yapmadım. Canımın istediği şekilde bir melemen hazırladım kendime. Kaşarları koyayım mı koymayayım mı diye tereddüt ettim ama hem sucuklu hem kaşarlı melemen çok fazla olur dedim. Sadece sucuklu kendi yazdan hazırladığım konservemle, sos konservemle bir e, melemen yaptım. Hakikaten çok güzel oldu. Daha önce de denemiştim. Çok beğenmiştim. E, yani biraz bize fazla geldi. İlk iftarda yedim. Çok yiyemedim ama yedim. Eşimden daha çok yediğimi düşünüyorum tabii ben. Ondan sonraki iki üç saat sonraki dilimi de geri kalanını bitirdim. Şimdi küçük bir sahur yaptım. Sizinle vedalaşmak için kamerayı elime aldım. Sizinle vedalaşalım arkadaşlar. Üçtür veda diyorum ve hala vedalaşmıyorum. Bir kahve içip yatacağım. Bugünlük bu kadar yeter diyorum. Çok bir şey yapmadığım farkındayım ama Ramazan'dayız. Anlayış göstereceğinizi umuyorum. Hayatımızda koştur koştur giden bir şeyler yok. En sevdiğim arkadaşımı bile gidip göremiyorum. Kaç aydan sonra kız kardeşler bir araya gelmeye başladık. Memlekette korona kalmadı ama acaba diyoruz, acaba, acaba. Bu kadar kendimizi koruduktan sonra niçin bu tuzağa düşelim? Dikkat ediyoruz ama inşallah hiçbir şey olmayacak diyorum arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmadan izliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayalım. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.